Sen mutfağını hiç bırakmazdın. Sen mutfağını sen. Nereye gittin sen? Nereye gittin sen mutfağını bırakmazdın hiç.
Fadik. Güzelim benim.
Gün boyu o kadar çok tuttum ki kendimi üzüm kızım üzülmesin diye ama boğazım düğümlendi. Ben ne yapacağım? Ben Gültensiz, ben Saniye ablasız ne yapacağım ben?
Tutma kendini, tutma.
13'ündeydim bu konağa geldiğimde. Babam zaten yoktu. Anam desen o da gariban öyle gitti. Kimsesiz kaldım buralarda. Allah var ben Saniye abla kadar, Gülten kadar da becerikli de değilim. Hiç unutmuyorum. Bir gün okullarda sobayı yakamadım. Dışarı çıktım. Nasıl utanıyorum. Nasıl utanıyorum. Kimseye bir şey de diyemiyorum. Öyle bakıyorum etrafıma amel amel. Orada Saniye abla fark etti hemen geldi yanıma. Dedi bu kimsesiz, bu yetim, bu öksüz. Hularda harcanıp gidecek dedi. Tuttuğu gibi kolumdan büyük hanımın yanına getirdi. Hanımım müsaaden varsa bu kız benimle artık dedi. Bana abla oldu. Bana iş öğretti. Bana ana oldu. Bana her şey oldu bana. Beni bir gün Gülten'den ayrı koymadı. Beni bir gün Gülten'den ayrı koymadı.
Ben ne yapacağım Züleyha? Ben onlarsız ne yapacağım? Hele Gülten. Ah can yoldaşım, ah can yoldaşım, can yoldaşım. Dert ortağım benim. Ben ne yapacağım Züleyha? Ben ne yapacağım? Ben onlarsız ne yapacağım? Ben kimsesiz kaldım ben. Allah'ım.
Canım. Birbirimize tutunacağız Fadik. Birbirimize tutunacağız, ayakta kalacağız. Başka çaremiz yok.
Saniye. Beni bırak. Niye gittin gittin Saniye? Ah, kızım. Kızım. Ne oldu?
Annemin ilacı. Bu gece onun kokusuyla uyuyacağım.
Ne kokuyor? Ne kokuyor? Annen kokuyor. Gel buraya. Gel buraya. Gel benim güzel kızım. Gel benim güzel kızım. Oh.
Canım kızım, her şey.
Sen de beni bırakıp gitme, tamam mı? Sen de bırakıp gidersen ben kimsesiz kalırım.
Seni bırakıp gider miyim? O ne biçim laf? Bu ne biçim laf? Bırakır mıyım kızım ben seni? Üzümü. Seni bırakmayacağım kızım. Sen benim her şeyimsin güzel kızım. Ben artık senin için yaşayacağım. Hiç korkma, ben seni bırakmayacağım. Allah bizi birbirimize bağışlasın. Tamam mı? Ben senin için yaşıyorum biliyor musun? Bak ne diyeceğim sana. Annen şimdi burada olsaydı, bizi görseydi ne derdi?
Ne derdi?
Hoşikler ağlayıp durmayın, sabah zibil gibi iş var derdi. <laughs> Vallahi böyle derdi. Hoşikler derdi. Hoşikler. Ağlamak yok kızım, tamam. Ağlamayacağız da baba. Ağlamayacağız. Bak annen çok üzülür. Şimdi bizi görüyor. Hoşikler ağlıyor der. Üzülür, çok üzülür.
Tamam, ağlamayalım. Annemi üzmeyelim daha fazla.
Tamam. Tamam güzel kızım, öyle yapalım. Öyle yapalım güzel kızım. Saniye gel. Gel buraya güzel kızım. Gel buraya. Gel benim canım kızım. Gel buraya. Oh.
Fettah Dahhak isimli şahsın Amerikalılar hesabına ajanlık faaliyetinde bulunduğu tespit edilmiştir. Dahhak, Hint-İran mitolojisinde insan beyni yiyerek beslenen kocaman bir yılandır.
Hava gibiyiz biz. Havayı elinde tutabilir misin?
Yalnız kurt, bu adamlarla savaşmak mı istiyorsun gerçekten?
Bu devlete, bu millete değil. Sen şeytana hizmet ediyorsun.
Ben bunları bulurum kumandan.
Tekere çomak sokma. İtiraz etme, itaat et.
Yalnız Kurt Cuma akşamı ATV'de başlıyor.
Osman Sınav'dan Yalnız Kurt.